Arkadaşlar yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Wow! Woo! Bugün bir Nisan özel yirmi dört saat şaka yapacağız. Woo!
Oğlum o nasıl video girişi ya? Oğlum
Woo!
o nasıl video girişi?
Woo!
Girme oğlum girme.
Yeah! Yeah!
Oğlum bak.
Uzak uzak. Evet arkadaşlar. <laughs> İçeriden videoya girdi Fluffy'de. Arkadaşlar bugün yirmi dört saat şaka yapacağız. Eğer daha fazla böyle bu tarzda video istiyorsanız videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. yüz bin like geçerse bu tarzda daha fazla video olacak. Şimdi videomuza geçelim. Hera'ya bir Nisan şakası. Hera! Hera gel Hera. Hera gel. Bir şey veriyorum sana gel. Ha bir Nisan yiyemedin, arada cam var. Ha. Arkadaşlar şimdi bu Hera'nın yemeği ona veriyormuş gibi yapacağım, onu kandıracağım. Hera al ye bakalım. Anam ne kadar üzgün lan bu köpek. <laughs> Gel gel. Hera. Şimdi Hera'yı mutlu edelim arkadaşlar. Hera bugün çok üzgün. Hera otur. Aferin, al bakalım. Uuu, uuu. Sana bir Nisan şakası yapamadım. Ha gidiyor lan, beni kullanıp gittin lan. Arkadaşlar Hera'ya bir Nisan şakası yapamadım. İnanmadı çünkü, bir de kıyamadım. Çok tatlı bakıyordu. Ama şimdi bir sonraki şakama geçiyorum. Şimdi bu Brüksel lahanalarını pişireceğiz. Bana Tuğçe <laughs> yardım ediyor bu konuda.
Kendi kalsın.
Ha, haşlayacağız bunu. İlk önce suyu kaynatmamız gerekiyor. Bir de yanlış yapıyoruz.
Ama önce suyu koyacağız.
Bir selam da bana şey dedi. Şuralarını kesin dedi.
Ha, kesik almadın mı? Ben kesik gördüm de ondan. Tamam o zaman suyunu koyalım.
Şey...
Kaynarken bunları keselim.
Evet. Bir de çikolata eriteceğiz. Şimdi suyunu koyuyorum arkadaşlar. Mutfakta çok toplu her zamanki gibi. Bu kadar yeter. Çok mu koyduk acaba?
Bakalım.
Şimdi bunu kaynatmaya koydum. Brüksel lahanalarımızı haşlamaya başlayabiliriz. Bir de çikolataları eritmem lazım. Kaşlarının arasına dondur kurşun değdi. Şimdi çikolatalarımızı açıyoruz arkadaşlar. Çikolataları eriteceğim. En sevdiğim şey benim bu.
Hmm.
Çikolata eritmek şeyi.
Ha, seni mutlu ediyor mu bu?
Evet.
İşte hayatta böyle küçük şeylerle mutlu olabiliyorsun.
<laughs> Biraz kırayım. Arkadaşlar şimdi böyle bir suyu kaynatıyoruz. Bunu Brüksel lahanası için kaynatıyoruz. Bunu da üstünde erisin diye yaptık. Eğer direkt bunu böyle yaparsak yanar çikolatalar. Şimdi suyumuz kaynadı. Oo, çikolatalarımız da eriyor. Bence bu su biraz sıkıntılı oldu. Emin misin oğlum?
Yok, tam kıvamında yapışacak. Az koydum suyu. Eriyor mu? Eriyor.
Bunları bunun içine mi atacağım şimdi?
Oo.
Uuu, ilk defa Brüksel lahanası yapıyorum hayatımda. Güzel kızlar beni eklesin, Brüksel lahanası seven güzel kızlar. Brüksel lahanası haşlamayı biliyorum artık. Instagram'ım tam olarak şurada, güzel kızlar bana D M atabilir. Yalnızım her zaman gibi, garibanın yüzü gülür. Bu çikolata çok güzel koktu.
Çok çirkin bir görüntü oldu, özür dilerim. Öyle.
Güzel kızlar ya.
Güzel kızlar yazsın, evet. Yazsın, kesin yazsın. Ya bu böyle şey oldu.
Mert gayet güzel oldu.
<laughs> Arkadaşlar biraz daha eritip bunlar da haşlandıktan sonra görüşürüz. Uhu. Arkadaşlar şimdi ilk tatlımı yaptım. Küçük çikolata topları. Şimdi bunları Alperen'e yedireceğiz ve tepkisine bakacağız. Hazır mısın?
Umarım hazırımdır.
Niye aşçılığımı mı şey yapıyorsun ya şimdi? Lan çay yesene Alperen, Allah Allah. <laughs> Alperen Al <laughs>
Bu ne ya? Bu ne?
Nereye gidiyorsun Alperen? Beğenmedin mi?
Bu ne?
<laughs> Çikolata topu.
Ne tavuk?
<laughs> Ne ne bu?
Tavuk çikolata mı bu?
<laughs> Çabuk, çekil.
Lahana mı?
Niye beğenmedin mi?
Abi lahanalı çikolata yedim ya.
<laughs> Güzeldi ama. <laughs>
Hmm.
Bir Nisan şakalandın Alperen. Uuu, şakalandın. Uuu. Arkadaşlar bence beğendi ama size çaktırmadı. <laughs> Kusuyordu ama bence beğenmiştir, bana çaktırmıyordur. İnsan bu kadar mı şey yapar be kardeşim? O kadar emek harcadım ben onlara ya. <laughs> Teşekkür ederim diyor. Neyse arkadaşlar şimdi bir sonraki şakama geçiyorum. Bir sonraki şakamda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi lahanalarımız haşlanırken ben de diğer şakayı hazırlıyorum. Bir sonraki şakama geçtim şimdi. Bu şaka çok iyi şaka. Bunu kullanın evde annenize babanıza yapın. Şimdi arkadaşlar bir şırınga aldım. Şırıngamın içine mayonez dökeceğim ama mayonez pek iç açıcı bir mayonez değil. İçine sıktım mayonezi, şimdi kapatıyor. Şimdi arkadaşlar bir de donatım var, donatımı da göstereyim. Arkadaşlar şırıngayı doldurdum şimdi mayonezle. Şimdi bunun içine enjekte edeceğim. Çok az daha iğrenç olsun. <laughs> Oha, hemşire olmak ne kadar zevkliymiş lan. <laughs> YouTube'u bırakıp hemşire mi olsam? Bunda biri yarı... Ne, bunu kim yedi?
Ben yaptım.
Niye şu kadar ısırdın?
Tadını çok beğenemedim. <laughs> İçi dolgulu değilmiş.
Böyle yapalım, misafirlerimize veririz. Dünya amacı da insanlara tatlı yaptım bütün gün. yirmi dört saat boyunca insanlara tatlı yapmadım. Bak küçük de bir not düşmüşler. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi yaptım. Haşlandı bunlar. Şimdi bunları çikolataya banacağım. Çok kötü bir şey olacak bence. Yedin mi sen hiç Brüksel lahanası daha önce?
Oo, yemeden yatamam asla.
<laughs> Ben hiç yemedim.
Nasıl yemezsin ya?
Oha ya, nasıl yemem? Şimdi pasta süsümüzü de dökelim ki Brüksel çikolatamız... Aa, yeni bir şey keşfettim. İsmini bile koydum. Brüksel çikolatası. Bunu evde yapıp rahat rahat yiyebilirsiniz. Hem sağlıklı hem de güzel, tatlı. Eğer diyetteyseniz ve canınız hala tatlı çekiyorsa bunu siz de yapabilirsiniz evde rahatça. Dünyanın en rahatsız edici paketini yapmışlar ya.
Arkadaşlar Tuğçe pratik bir çözüm buldu direkt koltuğun üstünden gitmeden. Anasını
<laughs> Ya yapacağın işi.
Bilsel abla özür dilerim.
<laughs>
Neyse daha iyi oldu. Bir parti havası kattı mutfağa.
Kanka bence sende sıkıntı var.
Dönmüyor.
Ben yapabiliyorum.
Dönmüyor, dönmüyor bak. Olduğu kadar artık. <laughs> Bence burayı yesin.
Bunu mu yersiniz, bunu mu yersiniz? <laughs> Oy, kesinlikle mutfak erkeği değilsin.
Hayır hayır, güzel kızlar hala eklesin. Bak bak tam şuraya sokuyorsun bak.
İyisin geldi sanki eve.
Harbi çok iyi oldu lan. Al koyayım al. Al.
Al.
Al. Al. Al. Neyse bunu ekarte edelim. İki tane yeterli. Ay yemem. Brüksel arasında. Neyse. <laughs> Tuğçe bana yardımcı olacak arkadaşlar. Arkadaşlar videoma devam ediyorum ve sıradaki konuğum Cemre Solmaz. Şimdi sana videomun konusu yirmi dört saat insanları mutlu ettim.
yirmi dört saat insanları mutlu ettim.
Evet.
Oha! En çok ihtiyacım olan şey.
Ve sana donat getirdim.
<gasps> Neden?
Ben seçeceğim ama. Hangisini istiyorsun sen?
Pembeyi.
Hayır, pembe hiç şey yemez. Bunlardan birini yemen lazım. Bunu ye.
Bunu mu yiyeyim?
Evet. Ama iyi ye yani. Mutlu ol gözük kamera.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Aşırı çok canım tatlı istiyor.
Hayır.
İçinde bir şey yok değil mi öyle?
Hayır oğlum, mutlu oldu. Mutluluğunu görsün insanlar. Oo.
Gerçekten çok güzel.
Ha?
Gerçekten çok güzel.
Evet işte <laughs> mutlu olsan o zaman. Ye biraz daha.
Nasıl ya?
Ya konusu bu videomun. Ne var?
Mm-mm.
Ne? <laughs> Yesene bak, yedikçe, hayır yedikçe anlayacaksın.
Mayonez.
<laughs>
Midem bulandı çok kötü. Mayonezi çok seviyorum ama gerçekten canım bu donut'u yemek istedi biliyor musun böyle? Bana ceza olarak bir tane söylesene bundan.
İyi. Al işte, hepsi, diğerleri normal zaten. Bilerek pembeyi vermedim.
Yalan konuşma.
Vallahi normal diğerleri.
Yemin et.
Evet. Ye, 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 ye.
O kız diğerini yesen diğeri daha güzel.
Diğeri daha mı güzel? Diğerini yiyeyim. Pembe yiyeyim o zaman.
Ha, onu... Ondan da ketçap çıksa çok komik ama. <laughs> Ama yok bir şey.
Normal.
Olsun. Sonuçta seni yine mutlu ettim finalde.
Evet çok güzel. Gerçekten önce ceza sonra ödül gibi oldu.
Ben tam bir YouTuber değil mi? Kusmadan yedim.
Niye? Evet, tam bir YouTuber'sın ya. Ey zafer pozu.
iki milyona çok az kaldı.
iki milyona çok mu az kaldı?
Hı hı.
Daha geçen hafta bir milyon olmadı mı? Saçım ne kadar kötü. Neyse hadi çok konuşma.
Koktu bayağı.
Bu benim videom.
Çok güzel.
Çok güzel. Uuu, ufak kadın. Böyle bir
Cemre'nin ayakları böyle duruyor.
yedi yirmi dört şu. <laughs> Arkadaşlar şimdi Tuğçe burada thumbnail yapıyor bakın. Şimdi ben gideceğim. Ana ekranını değiştireceğim arkadaşlar. Şimdi AirDrop'ta böyle bir ekran açıyorum. Evet arkadaşlar, ekranı böyle yaptım. Şimdi bir yere yerleştirip Tuğçe'nin tepkisine bakacağız.
Oo, ne haber?
Şimdi ben seni önce.
Niye?
Bir. Koyayım ödüm koptu ya. Ya. Hay s**eyim, kalbim nasıl attı çok ciddi dur ya. Oğlum ya. Ne oluyor? İki tane bitmiş video vardı. Aklım çıktı ya. Of vallahi kalbim çok kötü attı oğlum baksana. Mert ya şakanı sıçayım ya. Bu da bakıyor ya aklım çıktı.
Gerçekten korktu bu arada.
Of.
Ya ne korkutuyor lan benim manitamı.
Ne korkutmayacağım lan? Benim işim bu lan.
Ulan.
Bir Nisan şakalandı. Arkadaşlar şimdi sıradaki kurbanımı seçmeye gidiyorum.
Oğlum nerede değişiyor? Ee, her sabah moralim bozulsun.
Enes'e mi yapsak onu bir de? Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Dur değiştirme. Enes'e mi yapsak onu bir de?
Aa evet. Şarkı yapalım mı?
Evet öyle yapalım.
Masaya çarptı, bilgisayar düştü.
Evet.
Mac düştü, ekran gitti.
Nereye düştü?
Masanın üstüne düşmüş. Orada da klavyenin şey var, ona gelmiş. Ortadan gitmiş. Nedir lan?
Ya bravo.
Proje abi.
Hiçbir şey gözükmüyor mu? Gözükmüyor gibi duruyor.
İki tane. İkisi de gitti.
<laughs> Proje nereye gitti?
<laughs> İkisi de gitti. İki video bitikti, gitti. Bir de şey yedeklememiştim daha.
E düşünce mi gitti?
Görüntüleri yedeklememiştim daha gitti yani.
Bilgisayar gitti yani.
Yani kurgusu gitti. Hani baştan yapardım ama görüntüleri hariciye de aktarmamıştım.
E yani?
Yani iki video hiç yok şu an.
Hangi iki video?
Abi bir de videosu.
Takım kartlarda mı yok?
Yok formatladık.
Hard diskte mi gitti?
Harici daha hiç yedeklememiştim işte sıkıntı orada. Hani böyle bir şey olur diye düşünmedim.
Camı açık bırakma burada.
Yani videonun bilgisayar önemli değil de yani videoların gitmesi sinirim oldu şu an.
Yaptıktan sonra normalde yedekledim de bu sefer ne bileyim.
Videosu zaten yüklememiş miydi?
Hı? Onu yükledim ikinci kanalıma.
YouTube'a.
İndirince şey düşük kalitede iniyor. bin seksen inmiyor. yedi yüz yirmi falan iniyor.
Yani düşünce formatlayınca mı gidiyor mesela? Kartlarda da yok.
Yok şu an bilgisayar komple gitti. Evet ekran.
Yani bilgisayar önemli değil, kartlar.
Ondan. Kartın içi bunlar şey işte bunları da değil mi?
Hı?
Bunlar şey diye sıfırlıyorum ya ben. Yeni çekim üstüne binmesin yer olsun falan filan diye.
Tabii.
Arkadaşlar şimdi sıradaki şakama geçtim. Sıradaki şakamda bu kutuyu altını keseceğim ve Cihan'dan onu bana vermesini isteyeceğim ve hepsini yere dökecek. İnşallah kesebilirim. Onu kestim. Şimdi yerleştirmem lazım. Cihan geliyor, bunu çabuk yapmam lazım. Arkadaşlar şimdi Cihan geldi. Kapı çalıyor. Umarım güzel bir tepki verir. Cihan!
Mert.
Ne yapıyorsun?
Mert o.
Ne yapıyorsun? Kanka şu Pringles'ı getirsene lütfen.
Video açalım. Şaka mı bu? Bu şaka mı? Kamera nerede? Gidiyorum ben, video parkına gidiyorum. Kamera nerede? Allah kahretsin ya. Ya ben bu eve gelmeyeceğim bir daha. Her yer tuzak ya, delireceğim. Ne haber?
Bir de tekme atıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Bir de sen yakalandın ya.
Aa, Allah kahretsin ya.
Çok
Çok kötü hissettim kendimi. Sanki kendim malama zarar geldi. Kaçıncı kez yapıyorsun bunu bu arada?
İyi.
İlk mi?
Ben bir tane yapıyorum her şakadan, o da sana denk geldi.
Bunu zaten birkaç kere yapamazsın.
Ben bunu İrem'e yapacaktım, sonra güvenlikten aradılar Cihan geldi diye, dedim Cihan'a yapayım.
Ciddi misin ya?
Ha, denk geldi yani.
Mert sen de şakalar yapıyor.
<laughs>
Ben daha yeni uyandığım için şu an sana bir şey veremiyorum farkındaysan.
Yo iyi verdin verdin.
Bir bardak su içeyim.
<laughs> Ben aldım. Huu, bir dahaki şakada görüşürüz. Arkadaşlar şimdi sıradaki şakama geçiyorum. Şimdi sıradaki şakamda Enes'in telefonunu alacağım ve bir işim olduğunu söyleyeceğim. Sonra telefonun ekran koruyucusu aldım bir tane telefonun markasında. Şimdi bunu ben kıracağım burada. Sonra telefonu yere düşürmüş gibi yapacağım ve kırık camı takmam lazım oraya. Enes de telefonun camı kırıldığını düşünecek ki Enes için telefonu çok değerli. Bugün iMac'i de çok değerliydi. Onu da kırma şakası yaptım. Çok üzüldü. Şimdi bunu kırıyorum. Arkadaşlar böyle yaptım, şimdi yukarı çıkacağım ve Enes'ten telefonunu isteyeceğim. Hello. Bana telefonunu versene ya.
Ne yap?
Şarjım bitti. Fuat amcayı aramam lazım. Aşağı bir şey istedi anlamadım. Ben şuradayım, geliyorum. Ay.
Ne oldu?
Kanka bir şey diyeceğim. Telefonu kırdım.
Ne
Çalışıyor ama öyle düşün. <laughs>
Elimi kestim ya.
Oğlum kırıldı işte. Oralara dokunma.
Telefon mu kırıldı?
Hmm, göster.
Kim, kimin telefonu? Ne yaptın lan telefonu?
Kanka. Benden kesmesen olur mu? Bugün
Parasını s**.
Neyden, köpekten mi? Oğlum ölü taklidi yapıyor, farkında mısın?
Şaka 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 yapıyorum.
Benden kesmesinler diye. Güzel ettin bizi beyler ha.
Ya parasını veririm, önemli değil.
Özür dilerim ya.
Bunu uğraşacağım bile, gidip yenisini alacağım falan.
Özür dilerim. Ekran kırıldı, telefon mu değiştirdin?
Telefon değişmeyeceğim, vereceğim.
Ha.
Gereksiz uğraş yani ya.
Kaç gün kalacak sonra şimdi?
Okuyun parasına ya. Ne bileyim işte. Neyse iPhone var bir tane, onu değiştirdim.
Al kanka ben kendi
Ay girsin.
Ah şakalandım. Arkadaşlar bu şaka beklediğim gibi olmadı çünkü elimde kaldı. Bunu ya düzgün yapıştıramamışım. Bir insan şakalandı. Bugün çok geleceğim üstüne. Daha bu başlangıç.
Like atın bu video.
Arkadaşlar bu çok eğlenceli bir video oluyor. Arkadaşlar şimdi şu spreyin içine su dolduracağım ve hapşırıyor numarası yapıp bu spreyi arkadaşıma sıkacağım. Arkadaşıma daha karar veremedim. Kim uygun olursa büyük ihtimal Cihan'a yaparım. Böyle tek başına oturuyor. Şimdi buna bir su koyalım. Sıcak koyalım da üşümesin. Uhu. Arkadaşlar şimdi gidiyorum, kameramı falan yerleştir.
Ne yapıyorsun? Sana soru soracağım. Soru cevap yapacağım. Hazırsan başlıyoruz.
Hazırım.
Nerede doğdun?
Samsun.
Kaç yaşındasın?
yirmi yedi.
Ne zaman evleneceksin?
Evlenmeyi düşünmüyorum.
Neden?
Sebeplerim var. Zamanınız varsa açık.
Ne oldu?
Oğlum sen kafama mı hapşırdın benim?
Vallahi kolumu şey yaptım ama olmadı, özür dilerim.
Kolun ne yaptın? Sen burada niye hapşırıyorsun oğlum?
Kolumu şey yaptım ama olmadı, özür dilerim.
Anas, anasının ki ya.
Pislik herif.
Ben
Pislik herif.
Koluma da hiç gelmemiş. Özür dilerim kanka, gel sileyim ki.
şu anda Covid benim, biliyorsun değil mi?
<laughs> Ya oğlum bilerek yapmadım.
Korona Covid'im şu anda. Ne yapıyorsun? Kafam sırılsıklam oğlum.
Kanka bilerek yapmadım yani.
Ne kadar hapşırmış olabilirsin ki?
Ne kadar hapşırmış olabilir? <laughs> Yani kırk kilometrede falan hapşırıyor bir insan bildiğin.
E, hızı önemli değil bro. Miktarı önemli benim için. Kafama su boşalttın az önce.
Çok bir şey çok var mı? Şey sileyim. Bir dakika şu peçetem var.
Abi. Ya oğlum burası, burası Selçuk çocuk gibi ya. Kreş mi burası? Efendi gibi video izliyorum burada ya.
Özür dilerim.
Kılıcın nerede? Yani senin kılıcın vardı.
Kılıç kayaya saplı. <laughs>
Hani dağılalım.
Ya saldır, saldır.
<laughs> O zaman dağılalım. Arkadaşlar şimdi Fuat amcanın anahtarlarını aldım. Burada duruyordu, burada bırakır her zaman. Şimdi anahtarlarını aldım ve onu anahtarlarını ortada bıraktığı için şakalayacağım. Hmm.
<laughs> Yaptım. Şimdi Fuat amcayı çağırayım. Fuat amca! Gelsene bir. Ben sana kaç kere dedim anahtarlarını ortada bırakma diye.
Nerede ortada bırakmışım ya? Hayatta bırakmam.
Ortada burada bırakmışsın.
Nerede?
Burada bırakmıştın. Ben şimdi sana anahtarlarını bırakma dedim. Sana bir ceza yaptım ben şimdi.
Ne yaptın? Ne oğlum ben ortada bırakmam ya.
Hayır, ortada bak, cebinde mi? Bak bakayım.
Nasıl?
Hadi gel bakalım şimdi anahtarlarını bir daha alışabilecek misin bakalım.
<laughs>
Hadi anahtarlarına ulaş şimdi.
Nasıl yaptın?
Yaparım. <laughs> Yaparım böyle şeyler hadi. Anahtarlarına ulaş.
Evet sevgili seyirciler, şu anda
<laughs> Nasıl alacaksın onu?
suyu dökmeden o defteri alayım mı?
<laughs> Suyu dökmeden alıyor. Hayır, alamaz.
Alayım ya.
Hayır ya. <laughs>
Kahretmesin.
Fuat Sukut'taki bir insan şakalandı.
Lan o.
Aa, lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan hayır, bu benim videom lan. Kaç lan kaç.
Lan şaka.
<laughs> Arkadaşlar şimdi şakalarımın sonuna geldim. Ve şaka yapmak çok yorucu. Bütün gün şaka yaptım ya. Ama eğlenceliydi. Neyse şimdi bir balonun size yapılışını göstereceğim. Çünkü çok havalı. Şu an Enes'in tuvaletindeyim ve Enes'e bir şaka hazırlayacağım. Şimdi yapmanız gerekenler: bir balon, bir hoodie. Hoodie'nin kafasına balonu koyuyoruz. Balonu çok şişirmişim ya. Ha, koydum. Şimdi kendi fotoğrafımı alıyorum ve buraya sıkıştırıyorum. <laughs> Şimdi bunu buraya bantlayacağım tuvaletine. İğrenç.
Selamun aleyküm.
Ha, yaptım. Arkadaşlar şimdi bunu Enes gelecek. Bunu bir yere saklayacağım. Arkadaşlar şimdi Enes'in gelmesini bekleyeceğiz.
İçeride mi? <laughs> Ben geldim. Ya hayır ya, gel buraya ya. Lan beni niye burada kapatıyorsun? Arkadaşlar kendi üzerime sıçmam için beni burada bıraktılar. Kendi üzerime sıçacakmışım. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer daha fazla bu tarzda video istiyorsanız <laughs> daha fazla Enes'in tuvaletini görmek istiyorsanız videoya like atıp yorum atmayı unutmayın.
Ya benim tuvaletimde kapanış yap.
Eğer kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.